Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ilk alfa sürümünü gösterişini izleyeceksiniz. Go Duck Go'nun. Tabii bu, bu, bu isimde başka oyunlar da var. Şu an kolumu kaşıyorum. Ee, oyunda önceki sürümde olan hatalar düzeltildi. Ama oyun tamamen değişti. Ördek bile. Şimdi oynanış videosuna geçiyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Hep kalbimizdesiniz. Siz derken ben tek kişi oyunu yapıyorum lan.